Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlere özellikle E4'lü açılışa karşı bazen C5'li Sicilya açılışı deneniyor. Ancak Sicilya açılışı çok karşı taraf içinde, yani siyah içinde birçok şans oluşturan bir açılış. Bu sebeple gelişmek isteyen pek çok kişi Sicilya açılışını denemekten geri durmuyor. Ancak tabii burada çeşitli trickler, hileler var. Bunlardan birkaç tanesini göstereceğim sizlere. Ben de oyunlarımda işte 1850, 1860, 1870 rankingli oyuncularla Lichess üzerinde oynadığımda bu trikleri yediklerini gördüm. Dolayısıyla sizlerle de paylaşmak istedim ve siz de oyunlarınızda bunu kullanabilirsiniz. Evet, ilk oyunumuzda <clears throat> E4 ile başladım oyuna beyazlarda. Rakibim C5 ile Sicilya açılışına girdiğinde burada hepimizin aslında normalde de oynadığı at F3 devam yoluyla ilerledim. Burada çeşitli farklılıklar var. Bir tanesi D6 sürmek, bir tanesi E6 sürmek. Tabii bunlar farklı amaçlar için var. Örneğin işte filini çıkmak için, C8'deki filini rahatça oyuna çıkmak için burada D6 sürülüyor. Daha farklı hamleler var vesaire. Bu devam yolundan ilerleyecek olursak burada fil E2 oynuyorum ve aslında çok hızlı bir şekilde kısa rok için ortamı hazırlamış oluyorum. Bu hamleden sonra beyazlardan beklediğimiz hamleler işte at F6, at C6 hamleleri olabilir. İkisi için de, ikisi de oynandığında fark etmiyor. Bizim oynayacağımız hamle aynı. Burada rakibim at F6 oynadı. Buna karşılık ben C3 hamlesini yaptım. Peki burada baktığımızda benim E4'teki piyonum boşta değil mi? Yani rakibim burada almadı tabii ki. Yani bu çok kolay karar verilebilecek bir şey değil çünkü ardından farklı devam yolları olabilir. Mesela bir tanesini birazdan göreceğiz. Rakibim at C6 ile oynadıktan sonra burada çok hızlı bir şekilde D4 oynuyorum. D4 gördüğünüz gibi piyon ve at tarafından D4'e bakılıyor. Buna karşılık piyonum, atım ve vezirim tarafından da korunuyor. Peki şu an boşta değil mi E4 hamle, E4 piyonum?
Rakibim piyon değişimine giriyor. C çarpı D4, C çarpı D4'ün ardından bu kez at çarpı E4 geliyor ve işte hilemizin olduğu nokta. Burada önemli bir nokta. Benim serbest bir piyonum var ve piyon sürüşüyle rakibimin hem gelişimine balta vuruyorum hem de atını kaçmasına sebep oluyorum. Atın kaçabileceği yerlere bakalım. Yani ve burası tabii ki. <clears throat> Ancak bunların pek çoğunun ardından atın düştüğünü görüyoruz. Hangisi hariç? At D8 hamlesi hariç. Rakibim de burada pardon. Rakibim de burada at B8 hamlesini yaptıktan sonra, çünkü piyonumla tehdit ediyordum, Vezir A4 hamlesinin ardından rakibimin yapacağı çok fazla bir şey yok. Örneğin burada kapatabileceği nokta, yani piyonla kapatması hiçbir şey ifade etmeyecek. Yine şah çekeceğim. Örneğin. Ya da atıyla tekrar gelse önce işte piyonumla yiyeceğim vesaire. Fille kapatsa ki oyunda olduğu gibi bu kez de atı boşta. Yani gördüğünüz üzere başlangıçta bir at fazla konumda kalıyorum. Bunun karşılığında da bir tane piyon vermiş oluyorum. Ve bu seviyelerde pek çok rakibin burada oyunu terk ettiğini göreceksiniz. Bu oyunda da at vezir çarpı E4 hamlesinden sonra rakibim at geride kalınca oyunu terk ediyor. Bunun dışında bir başka <clears throat> maçta yine rakibim göreceğiniz üzere 1879 Elo'da yine E4, C5'in ardından at F3, D6, bahsettiğim gibi burada hem D6 hem de E6 fikirleri vardı. Bunlara karşı farklı trickler, hileler var. Fil E2 yine rokum için gerekli pozisyonu hazırladım. At F6, C3, at C6, D4, C çarpı D4, C çarpı D4'ün ardından yine burada at çarpı E4 hamlesi geliyor. Buna karşılık yine serbest piyonumla D5 yapıyorum ve rakibim oyunu terk ediyor. Evet, sadece 7 hamle arkadaşlar. Ve hiçbir şey yapmadım.
Yine bir başka oyuna bakacak olursak <clears throat> yine E4, C5, at F3, D6, fil E2, bu kez at C6 ile gelen devam yolu. Hiçbir şey değişmiyor. C3'ümü oynadım ki vezirimi burada bir alan oluşturdum. At F6'nın ardından D4 ve yine at çarpı E4 geliyor. Bu kez C ve D piyonlarının değişilmeden at çarpı E4 geldi. Burada yine serbest piyonumu sürdüğümde D5 hamlesini yaptığımda rakibim at çarpı B8, vezir A4'ün ardından şahla geliyorum ve burada rakibim oyunu terk ediyor tabii ki de. Ancak burada ben size başka bir devam yolundan bahsetmek istiyorum. Çünkü niye terk etti? Zaten az önce gördüğünüz gibi at boşta, vezir çarpı E4'ün ardından. Burada rakibim eğer işte bahsettiğim gibi yani at D7, işte fil D7 hamlelerini oynayabilir. Bir de burada rakibimin vezir D7 oynadığını varsayarsak, örneğin şu hamleden sonra burada yapılması gereken hamle arkadaşlar fil B5. Niye? Çünkü vezirini tehdit ediyorum. Aynı zamanda atını tehdit ediyorum. Yani burada örneğin şöyle bir hamle yaparsa, atıyla kapatmaya çalışırsa, gördüğünüz gibi burada alırsa bu kez aldıktan sonra işte vezirimle alıyorum. Şah çekiyorum. Ardından aynı zamanda kaleye de baktığım için bu kez kalesi de düşmüş olacak. Belki ardından işte ya buradaki piyonu toplayacağım ya buradaki fili toplayacağım ya da buradaki atı toplayacağım. Yani oldukça iyi bir pozisyon beni bekliyor beyazlarda. Bu sebeple rakibim terk etmişti zaten. Evet, bugün aslında hemen hemen aynı triki, aynı hileyi gösterdim ancak yani buradaki önemli olan nokta 1900'e yakın rankinglerde bile bu hilelerin yenilebileceği. Bu sebeple yani oynayabilirsiniz bunları arkadaşlar.
Ve yani hiçbir şey yapmadım. 7 hamlede, 8 hamlede, ne bileyim 9 hamlede rakiplerim terk etti. Sadece bu devam yolu ile at önde kalabilirsiniz ve oyuna o şekilde devam edebilirsiniz. Çünkü daha alt puanlı maçlarda çok fazla rakiplerimiz at geriye düşmelerine rağmen oyunu terk etmiyorlar. Çünkü zaten hani seviye olarak çok yüksek olmadıkları için rakiplerinin de orada hata yapacağını düşünüyorlar zaten. Diyelim ve bu videoyu burada noktalayalım. Kendinize çok iyi bakın. Satrançla kalın değerli arkadaşlar. Bay bay.